Merhaba kıymetli arkadaşım, benim hocam stüdyolarından selam. Ee, ales D G S sayısal mantık derslerimize hız kesmeden devam ediyoruz. Bugün yirmi ikinci dersimizdeyiz ve konu başlığımız arkadaşlar mantıksal akıl yürütme. Nedir bu mantıksal akıl yürütme? Biraz beraber e, görelim, işleyelim. Çok güzel sorular seçtim yine. üç bölüm var. Maviler, sarılar ve kırmızılar bizi bekliyor. Şöyle konunun önce bir girişini yapalım seninle. Şimdi sevgili arkadaşım, bu mantıksal akıl yürütme dediğim bölüm şu. Kabaca, yani doğrudan anlatan şey şu. Ee, problemvari mantık soruları. Problemvari. Bazen içinde tablo olur, bazen problem görünümünde olur. Birbirine bağlı sorular. Bunlara beraber bakacağız mantıksal akıl yürütme konusunda. Ee, önce şöyle bir soruyla başlıyorum hazırsan. Diyor ki aşağıda A B C D ülkelerinde saatlerin aynı anda kaçı gösterdikleri verilmiştir. A ülkesi saat sekiz, aynı anda B ülkesinde on bir, C'de on beş, D'de de yirmiymiş saat. Örnek diyor, A ülkesinde saat sekiz iken B ülkesinde saat on birdir. E onu görüyoruz yukarıda, tamam. Buna göre A ülkesinde saat yirmi bir iken C ülkesinde saat kaçtır? Yani bu bize soru mu şimdi yani? Hallederiz bunu. Şimdi bak, C ülkesine baktığın zaman on beş, A'ya baktığında sekizi görüyorsun. Dolayısıyla C ülkesinde saat A ülkesine göre yedi saat ileri. Evet. Ee, C ülkesinde yedi saat ileri ise A ülkesinde saat yirmi bir iken ne kadar ileri gideceğiz? yedi saat ileri gideceğiz. O zaman C ülkesinde saatin kaç olduğunu bulacağız değil mi? Aradaki fark yedi olduğu için. E yirmi bir, üç eklesen yirmi dört, ne kalır geriye? dört mü kalır? Aynen. O zaman saat kaç olacak? dört olacak. Onu şöyle gösterelim. sıfır, dört, sıfır, sıfır olacak. sıfır, dört, sıfır, sıfır. İşte burada cevap A seçeneğinde verilmiştir. Bu mu yani? Bu mu? <laughs> Bu değil. Dur. Bu da mavinin birinci sorusu. Sen de kolay soru olunca hemen bir şımarıyorsun yani. Ha, bu mu? E bir dur. Sertler daha gelecek. Keyfini çıkar bunların. İkinci sorum bir tık fazlası. Şöyle. B ülkesinden saat onda kalkan bir uçak on iki saatlik bir uçuşun ardından D ülkesine varmıştır. B ülkesinde saat onda bir uçak kalkmış, on iki saat uçmuş ve D ülkesine varmış. Bize uçak D ülkesinde vardığında, D ülkesine vardığında D ülkesinde saat kaçtır diye soruyor. Şimdi bu sorunun farkı ne? B'de saat onda uçak kalkmış.
on iki saat uçmuş B'ye göre, saat yirmi iki olacak. Ama B ile D arasındaki saat farkına bakacağız. Bu da önemli. D ülkesindeki saat B ülkesindeki saatten yirmiye on bir, yani dokuz saat daha fazla. Şimdi arkadaşlar saat onda e, B'den uçak kalksa, on iki saatlikte bir uçuş yapsa sonuçta saat kaç olur? yirmi iki olur. Ama neye göre yirmi iki olur? B ülkesine göre. D ülkesinde saat kaç? Ha, onu bulmak için dokuz saat daha ileri gideceğiz. O zaman saat yirmi ikiden dokuz saat ileri gidersek saat kaç olur? Nasıl yapalım? Önce bir iki saat koyalım, yirmi dört olsun. Sonra yedi saat artar. O zaman saat sıfır yedi olur desek. Acaba doğru bir cevap vermiş olur muyuz? Bu soru çok güzel bir giriş sorusuydu. Bize moral ve motivasyon sağladığınız için teşekkür ederiz sayın yazarımız. <laughs> İkinci soru gelsin hemen. Mahir, birden on ikiye kadar olan doğal sayıların her birini bir topun üzerine yazarak bu topları bir torbanın içine atıyor. Daha sonra her adımda torbadan bir top çekiyor ve bu topun üzerinde yazan sayıyı tam bölen sayıların yazılı olduğu tüm topları torbadan çıkarıyor. Mahir, neden böyle şeyler yapıp bize problem çıkarıyorsun? Bak şöyle yapıyormuş. birden on ikiye kadar sayıları torbanın içine atıyormuş. Daha sonra her adımda torbadan bir top çekiyor ve bu topun üzerinde yazan sayıyı tam bölen sayıların yazılı olduğu tüm topları torbadan çıkarıyor. Dediği bu. Yani örneğin diyelim ki torbadan altı numaralı topu mu çektin? altıyı bölen sayılar ne? üç, iki, bir. Bunları çıkaracaksın torbadan. Bunu anlatmaya çalışıyor. İki tane de sorusu var. İlk sorusu şu. Mahir iki adımda torbadan top çektikten sonra iki tane top çekmiş. Ee, sonra torbada beş, altı, yedi, on, on bir, on iki numaralı toplar kalıyor. Bu iki adımda Mahir'in torbadan çektiği topların numaraları toplamını soruyor. Yani hangi topları çekmiştir diyor. Şimdi torbada kalan toplar bunlar ya arkadaşlar. birden on ikiye kadar sayılar var. İki tane top çekiyorsun. Torbada beş, altı, yedi, on, on iki, on bir ve on iki kalıyor. İşte o zaman hangi topları çıkarmış oluyorsun torbadan? bir, iki, üç, dört, beş, altı yok, yedi, sekiz ve de dokuz. Bu toplar torbada yok. Bunlar çıkmış torbadan. Tamam. Şimdi bu çıkan toplara bakacaksın. Diyeceksin ki ben torbadan hangi topu çeksem ya da hangi iki topu çeksem bu topları alırım. Şimdi neydi mantık? Torbadan bir top çekiyorsun ve o topu, o topun üzerinde yazan sayıyı bölenleri çıkarıyorsun. Şimdi mesela sayılara baktığında bir, iki, dört ve sekiz sana bir şey ifade etti mi? He? Yani şunu bana söyleyebilir misin? Hocam sekiz numaralı topu çekersem, sekiz numaralı topu çekersem bu torbadan sekizi bölen dört, sekizi bölen iki ve sekizi bölen biri çıkarırım.
Evet. Peki ne kaldı geriye? dokuzda üç. O zaman dokuzu çekersen de dokuzu bölen üçü de çıkarmış olur musun? Evet. Demek ki sekizde dokuzu çekmen gerekiyor. Burada büyük sayıdan giderek yapacaksın. Neden? Çünkü bir sayıyı çıkaracaksın, onu bölen, o sayıyı bölen sayılar. Mesela dördü çeksen, e dördü bölen iki ile biri çıkarırsın. Geriye üç, sekiz, dokuz kalır. E dokuz ya da sekizi çekersen e, onlardan birini torbada yine top kalır. Çekememiş olursun. O yüzden büyük düşüneceksin. Büyük düşün. E peki bu durumda e, şu dokuzu çeksem o zaman da üçü çıkarmış olur muyum? dokuzu bölen. Evet. Böylece tüm topları torbadan çıkarmış olurum değerli yol arkadaşım. Şöyle kalemimi aldım. üçü de çek ettim. O zaman torbadan sekiz ile dokuzu çıkaracağım. Evet. E bunların da numaraları toplamını soruyor. sekiz, dokuz daha on yedi diyeceğim. Yapıştıracağım cevabı C seçeneğinden bizim Almanya işi olacak. Gönder ikinci. Diyor ki Mahir torbadaki topların tamamını en az kaç adımda çıkarabilir? Uuu, en az. Hmm. En az. Öyle bir top çekeyim ki o topu bölen çok sayı olsun. O topu bölen çok sayı olsun ki çok top çıkarayım. Mesela buradaki sayılardan hatta şöyle yazalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bu sayılardan en çok böleni olan sayı hangisi? Mesela on biri çeksen on biri bir tek bir böler. Saçma. altıyı çeksen üç, iki, bir böler olabilir. Bu sayılar içerisinde en çok böleni olanla başlayacaksın ki o da on iki. on ikinin bölenleri ne? Bak on ikiyi çekiyorum, bu birinci adım. on ikiyi torbadan çektim, onu aldım. Tamam. on iki altıya bölünür, dörde bölünür, üçe bölünür, ikiye bölünür, bire bölünür. Bak tam olarak bir, iki, üç, dört, beş tane topu on iki çıkartıyor. Önce on iki ile başladı. Geriye kalanlara bak. beş, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Mesela bu sayılar içinde onun böleni var. beş, diğerlerinin yok sanki. Şimdi onu baz al şuradan. Eğer ikinci adımda on numarada topu çekersen, onu çektin zaten, at bunu. E on beşe bölünür, o zaman beşi de alırsın torbadan. Ne kaldı geriye elinde? yedi, sekiz, dokuz ve on bir. Bu sayılardan herhangi biri bir diğerini bölüyor mu? Bölmüyor. yedi, sekiz, dokuz, on bir. on bir hiçbirine bölünmüyor. dokuz hiçbirine bölünmüyor. sekiz keza, yedi keza. Dolayısıyla geri kalanları tek tek çıkar. Sonra on biri çıkar. Sonra işte dokuzu çıkar. Sonra sekizi çıkar. Sonra da yediyi çıkar. Bunları tek tek her bir adımda çıkarman gerekiyor. O zaman bunu en az kaç adımda başarabilirsin? iki, dört, altı mı? Evet, en az altı adımda torbadaki bütün topları çıkarmış olursun sevgili arkadaşım. Cevabımız da D seçeneği olur. Bu biraz zorlayabilirdi ikinci soru. Ama sanki bu da karşımıza çıksa, ki benzeri sorulmuş, ee, karşımıza çıksa ikide iki cebe koyarız. Bence koyarız. <laughs> Gönder.
Oo, bir tablo sorum var. Bu biraz yorucu bir soru. Hani mavilerin en serti buydu. Beraber halledeceğiz inşallah. Doğru analiz edelim. Önce burada ne demek istemiş onu anlayalım. Sonra da beş ve yedinci soruları buna göre cevaplayacağız. Diyor ki aşağıdaki tabloda A, B, C, D, E takımlarının katıldığı bir turnuvada takımların birbiriyle yaptıkları maçların sonuçları gösterilmiştir. Tamam. Ee, şurası ev sahibi takımı gösteriyormuş bu satır. Şu düşeyde deplasman takımını gösteriyormuş. Şuraları bir anlayalım ne diyor. Diyor ki her takım öteki takımların her biriyle iki maç yapmıştır. Bu maçların yarısının sonucu tabloda kırmızı renge boyalı kutucukların oluşturduğu köşegenin üst kısmında, yani şurayı kastediyor. Diğer yarısı alt kısmında gösterilmiştir. İki takım nasıl e, iki maç yapar birbiriyle? Hani normal e, futbolda e, hani örneğin A takımıyla B takımı maç yapıyor. A'nın e, ev sahibi olduğu durumda bir de B ile A maç yapıyor. Bu durumda da B ev sahibi olmuş oluyor. Yani bir onun sahasında bir diğerinin <laughs> sahasında deplasman ve ev sahibi takım şeklinde iki maç yapıyorlarmış. Bunların da yarısı üstte yarısı altta gösterilmiştir diyor ilk önce. Tabloda satır halindeki harfler ev sahibi takımı. Yani şunlar ev sahibi takımı gösteriyormuş. Sütun halindeki harfler, evet bunlar. Bunlar da deplasman takımını gösteriyormuş. Okey, devam et. Şurayı bir temizleyeyim. Sen tamamsın, sen tamamsın. Ee, tabloda satır ve sütundaki harflerin kesiştiği kutucuktaki sayı maçı hangi takımın kazandığını göstermektedir. Maçı ev sahibi takım kazanmışsa bir, deplasman takımı kazanmışsa iki ve maç berabere bitmişse sıfırla gösterilmiştir. Maçı ev sahibi takım kazanmışsa bir, deplasman takımı kazanmışsa iki, berabere bitmişse de sıfırla gösteriliyormuş. Her maçta kazanan takım üç puan, kaybeden takım sıfır puan almaktadır. Beraberlik halinde ise biten, e, berabere biten maçlarda ise her iki takım birer puan almaktadır. Buna göre de sorular soruyor. Şimdi senin şu tabloyu doğru analiz etmen lazım. Bak şurası çok önemli. Tabloda satır ve sütun halindeki harflerin kesiştiği kutucuktaki sayı. Mesela diyelim ki arkadaşlar şuradan C'yi aldım, şuradan B'yi aldım. Bunların kesiştiği kutucuktaki sayı iki. Ama bu maç hangi maç? Bak şöyle düşünmen gerekiyor. Şimdi eğer sütun olarak bakarsan şurası B'nin ev sahibi olduğu durum olduğu için hocam B ve C arasında yapılan maç. B burada ev sahibi, C deplasman takımı oluyor. Yani maç iki ile bittiği için bunu kim kazanmış oluyor? C takımı, yani deplasman takımı kazanmış oluyor. Böyle anlaman gerekiyor. Mesela diyelim ki şuradaki maçı kontrol edeceğiz. Bu sütundan D, satırdan A'yı alıyorsun. D ile A arasında yapılan bir maç. Sonucu bir. Yani bu maçı D takımı kazanmış.
Örneğin şuradan sıfır sayısını seçiyorsun. Bu D ile C'nin kesişimi. C, D burada sıfır yazıyor. Maç berabere bitmiş. Yani ikisi de birer puan almış oluyor. Şimdi bu analizime katılırsan eğer sana çok önemli bir şey söyleyeceğim. Bak bunu yanlış anlama ihtimalim var. O yüzden üzerinde duruyorum. Şimdi e, satırdaki sonuçlar ev sahibine ait demek olmuyor. Şurada yazan şey ne? Burası ev sahibi takımı gösteriyormuş. Ev sahibi takım. Satırdaki harfler ev sahibi takımını gösteriyor. Örneğin B'nin ev sahibi olduğu maçlara bakacaksan şu sütuna bakacaksın. Burada B'nin ev sahibi olduğu maçları göreceksin. Bu B ile A arasında bir, B kazanmış. B ile C arasında iki, C kazanmış iki olduğu için. B ile D arasındaki maç bir. bir ise ev sahibi kazanıyor. Buradaki maçlardan B üçünü kazanmış, bir olanları iki olanı da kaybetmiş. O anlama geliyor. Aynı B takımı için şunu söyleyeceğim. Mesela bunun satır halindeki sonuçlarına baktığın zaman bu satırdaki harf deplasman olduğunu gösteriyor. Yani bu sarıya boyadığım yerdeki sonuçlar B burada deplasman takımı. Deplasman takımı. Sıfır berabere bitmiş birer puan. bir yazıyor, bu maçı bir kazanmış. Yani ev sahibi kazanmış. B burada ev sahibi mi? Hayır. O zaman B kazanmamış. O zaman şurada iki yazıyor. iki yazan yere baktığın zaman ne görüyorsun? E, orada iki yazıyorsa bunu deplasman takımı kazanmış. B burada deplasman takımı. Yani bir takımın puanını hesaplarken böyle bir mantıkla yaklaşmalısın. Evet, kesinlikle. Hatta bunu bir bulalım şöyle. A, senle bu işi bir çözelim. Şöyle kalemimi aldım. Şöyle diyelim. A, B, C, D ve E takımlarının aldıkları puanları bulmaya çalışalım. Şimdi diyelim ki A takımıyla başlıyoruz. A takımının sütununa baktığın zaman, şu kırmızıyla boyadığım yere baktığın zaman bu takım sütundaki harflerde ev sahibi takımı. Ev sahibi takım. Sıfırlar zaten berabere bitmiş. Yani berabere bitmiş. Yani birer puan alıyor bunlardan. Şurada iki olanı kaybetmiş. Ev sahibine bakarken bir kazandığı oluyor, iki kaybettiği oluyor. Anladın mı? Dolayısıyla bir tane de kazanmış bir yazanı. Ee, buradan da üç puan alacak. Şimdi A'nın bir de e, burada tabii ev sahibi dikkat et. Bir de satır halinde olan kısmına bak. Satırda ev sahibi değil A. Deplasman takımı. Buradaki sonuçlarda deplasman takımı olacak. Dolayısıyla bir yazanları ev sahibi kazandığı için bunları A kazanamamış. Hep kaybetmiş. Sadece sıfır olana bakacaksın. Sıfır olan berabere bitmiş, bir puan alıyor. Dolayısıyla A takımı toplamda altı puan alıyor. İşte mantık bu hocam. Anlayabildin mi? Bak çok önemli bu. Satırdaki harfler deyince satıra bakmayacaksın. Satırdaki harf ev sahibini gösteriyormuş. Onun sonucu düşeyde. Çaktın köfteyi.
Devam edelim. Şöyle bir renk değiştirelim. Şu maviye geçelim. B'nin sonuçlarına bakalım. Önce sütuna bak. B burada sütundaki maçlarda ev sahibi. Bir gördüklerini kazanmış. üç tane bir var. Yani üç, üç, üç puan alıyor bunlardan. iki olanı kaybetmiş. Buradan puan alamıyor zaten. Şimdi aynı şey için bir de satıra bak şöyle. Evet. Satıra baktığında B satırda deplasman takımı. Bir tane sıfır görüyorsun. Bu zaten berabere bittiği için bir puan alıyor. Bir tane iki görüyorsun burada. ikiyi ne, niye ikiye baktım? Çünkü deplasman takımı iki, deplasman takımı kazanmış <laughs> anlamına geliyor. O yüzden bunu B kazanmış oluyor. üç puan da buradan alıyor. Yani sonuç olarak üç, altı, dokuz, on, on üç. Buradan on üç puan aldığını görüyoruz. Şimdi devam edelim. Tabloyu biraz şöyle temizleyeyim karışmasın. Bu kez C'ye gidelim. Zaten bu analizi yaptığın zaman soruların muhtemelen üçüne de cevap vermiş olacaksın. C'ye bak yukarıdan aşağı. Ne görüyorsun? Burada ev sahibi takım C. Birleri kazanmış oluyor. üç tane bir var. Dolayısıyla bunlardan üçer puan alıyor kazanınca. Bir tane de sıfır var. Oradan da berabere bittiği için bir puan alıyor. Gel şimdi satır kısmına. Satıra baktığın zaman satırda bu kez C deplasman takımı. Burada iki tane sıfır görüyorsun. Yani berabere bitmiş birer puan yazıyorsun. Fakat bir tane de iki var burada. Onu da kazanmış oluyor. Deplasman olunca iki de kazanıyor. Dolayısıyla burayı toplarsak üç, altı, dokuz, on iki, on beş. on beş puan almış oluyor. Devam edelim. Bu kez D takımına gelelim. Sütuna bakalım. Burada ev sahibiyiz. Birleri kazanmış, ikileri kaybetmiş oluyoruz. üç tane bir var. O zaman üç, altı, dokuz puan buradan gelir. Aynı şeyi satırda yapalım şimdi. Satırda bu kez deplasman takımıyız. iki olursa kazanıyoruz. Bir tane iki var. O zaman oradan üç puan alıyoruz. Birleri kaybediyoruz. Evet. Sıfırda berabere bitiyor. Dolayısıyla bir puan oluyor. Burayı topluyoruz. üç, altı, dokuz, on iki, on üç puan almış oluyoruz. Son olarak, son olarak ee, nereye gidelim? Bu kez E takımına gidiyoruz. E takımının önce satır haline bakıyoruz. Satırda iki tane bir var. Burada ev sahibi olduğumuz için birleri kazanmış oluyoruz. Yani üç, üç, altı puan alıyoruz. iki tane sıfır var. Dolayısıyla bunlardan birer puan alıyoruz. Tamam. Şimdi aynı ev sahibi için satıra bakıyoruz. Ee, satırda deplasman takımıyız. Buradakilerin hepsi bir. Bütün maçları kaybetmişiz. Deplasmanda kazanamamışız ve berabere de kalam- kalamamışız. Dolayısıyla başka puanımız yok. Burayı da topluyoruz sekiz. Tablon tamam. Burada üç tane soru soracak. Üçüne de cevap vermiş olacaksın şimdi. Evet. İlk soru şu. Turnuvada en çok puanı hangi takım almıştır? Bakalım hangi takım almış? on beş puanla C takımı almıştır. <laughs> Bitti. Bu bitince bitiyor. Geç ikinciye. Tabii ben aynı tablonun puanlarını buraya koydum. Senin için zor olmasın tekrar geri dönelim diye. Tablodan faydalanalım şimdi. Turnuvada E takımı toplam kaç puan almıştır? E takımı toplam kaç puan almış? sekiz puan hocam. Vay iyiymiş. Gönder.
Yedinci soru, e, öncüllü aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye soruyor. Yanlışı bulalım beraber. C takımı ev sahibi olarak çıktığı maçların hiçbirini kaybetmemiştir. Ev sahibi olarak çıktığı maçlar için buraya bakacaksın. Burada ne olmuş? Kazanmış, birler kazanmış oluyor. Kazanmış, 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 berabere bitmiş. Kaybetmiş mi hiç? Kaybetmemiş. O zaman bu bilgi doğru. A takımı deplasmandaki maçlardan hiçbirini kazanamamıştır. Deplasman, deplasmansa neye bakıyoruz? Bu kez satır kısmına bakıyoruz. A için satıra bakıyorsun. Deplasmandaki maçları kazanması için iki olması gerekiyor. Deplasmanda kazanman iki, ev sahibiyken kazanman bir oluyor. Dolayısıyla burada hiç iki görmüyorsun. Deplasman maçlarından hiçbirini kazanamamıştır, doğru. Devam. Turnuvada en az puanı A takımı almıştır. Evet, altı puanla en azı A takımı almış. Bu da doğru. B takımı turnuvada toplam on beş puan almıştır. Külliyen yalan. B takımı on üç puan almış. Cevabımız D seçeneği. D takımı A takımı ile yaptığı iki maçı da kazanmıştır. D takımı. Şimdi bak, D'nin A ile yaptığı maça bakalım. D'nin A ile yaptığı maç şurada bir yazıyor. Bu arkadaşlar bu sütunda olduğu için bir. D burada ev sahibi, D kazanmış oluyor. Tamam. Bir de satırda bakalım. D ile A arasındaki maç şurası. Burada ne yazıyor? iki. D burada deplasman takımı olduğu için iki yazınca kazanıyor. Dolayısıyla iki maçı da D kazanmış. D takımı A takımla yaptığı iki maçı da kazanmıştır. Bu da doğru. Doğru cevabımız zaten D seçeneğinde bulunmuştu. Yani tabloyu doğru okuyup analiz ettiğin zaman e, biraz emek veriyorsun bu puanları bulurken, satır sütun bakarken. Ama sonuçta o iki üç dakikalık verdiğin emek sana iki üç tane soru olarak dönüyor. <laughs> Yani oradaki emeğin karşılığı var. Onu yapınca sorulara cevap vermiş oluyorsun. Evet, bu da mavilerimizin son sorusuydu. üç hikayeyle giriş yaptık mavilere mantıksal akılda. Sonra sarılarda dört tane çok karizmatik hikayem var. Onlara bakacağız. Biraz çirkinleşeceğiz. İkinci ders sarılarda görüşmek dileğiyle.